Merhaba, ben Saliha Gümüş, bilinçaltı sembol dili eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Bioenerji uygulayıcısıyım, Access Bars uygulayıcısıyım. Bugün Yaşamın İncisi programında merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız.
Bilinçaltı seansları ile hafızamızı silmek mümkün mü?
Hafızamızı silmek tabii ki mümkün değil. Yaşadığımız bütün negatif olayları çekirdeğe inip seanslarla beraber bilincimizi resetleyebiliyoruz.
Peki Saliha Hanım, Access Bars nedir?
Access Bars bin dokuz yüz doksan yılında Gary Douglas'ın kurmuş olduğu bir sistemdir.
Peki Access'in çalışma sistemi nasıldır?
Access'in çalışma sistemi mucizevi bir şey. Bunu hayatınıza bir bütün haline getirdiğinizde bütün oradaki negatif enerjileri,
Çakralarımız tıkalı olduğu zaman hangi rahatsızlıklar görülüyor?
bizim çakralarımız tıkalı olduğu zaman bedenimizde ruhen ve fiziken belirli rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor.
Saliha Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İlk sorumla başlıyorum. Bilinçaltı nedir?
Bizim zihnimizin yüzde beşlik kısmını bilinçli zihnimiz oluşturur. yüzde doksan beşlik kısmını da bizim bilinçaltımız oluşturur. Bilinçaltımız kayıt cihazı gibidir. Anne karnından bu yaşa kadar yaşadığımız bütün olaylarımız bilinçaltımıza kaydoluyor.
Bilinçaltına kaydolmuş rahatsızlıklara nasıl ulaşıyorsunuz? Bilinçaltı ile hangi rahatsızlıklar iyileşebiliyor?
Bilinçaltına kaydolmuş rahatsızlıkları seanslarla ulaşıyoruz. Travmaya inip, çekirdeğe inip, o travmayı yok edip seanslarla şifasına vesile oluyoruz. Fiziksel ve bedensel bütün rahatsızlıkların şifasına vesile olmuş oluyoruz bilinçaltıyla.
Bilinçaltı seansları ile hafızamızı silmek mümkün mü?
Hafızamızı silmek tabii ki mümkün değil. Yaşadığımız bütün negatif olayları çekirdeğe inip seanslarla beraber bilincimizi resetleyebiliyoruz. O anıyı, o anı tekrar yaşadığımız zaman travmaları yok ederek ilerlediğimiz için duygu dönüşümünü sağlamış oluyoruz. Negatif enerjiyi seanslar sayesinde pozitif enerjiye çevirip şifasına vesile olmuş oluyoruz.
Peki Saliha Hanım, Access Bars nedir?
Access Bars bin dokuz yüz doksan yılında Gary Douglas'ın kurmuş olduğu bir sistemdir. Access Bars bilinç resetleme programıdır.
Access Bars nasıl uygulanır?
Access Bars kafamızın üzerinde otuz iki tane bar noktası var. Bunlara enerjetik düğüm noktaları da diyebiliyoruz. Birebir uygulanan bir seanstır. Kafamızdaki otuz iki noktaya dokunarak seanslarla o tıkalı enerji alanlarını açmış oluyoruz. Her barda beş ila on dakika arası kalıyoruz. Bazı tıkalı olan barlarda bu süre uzayabiliyor. Tamamen parmak uçlarımızdaki enerji gösteriyor bizim o seansta ne kadar kalmamız gerektiğini. O tıkalı bar alanı açıldığı zaman parmak uçlarındaki enerji otomatikmen kendini bırakıyor.
Peki Access Bars seansları sırasında danışanlarınızın duygu dönüşümü oluyor mu?
Mesela huzur ve dinginlik barı tamamen kapalıysa seans sırasında ağlayabiliyor. Ağlamasına müsaade edeceksiniz seans sırasında, gülmesine müsaade edeceksiniz. Barların tıkalı olmasına göre duygu dönüşümleri yaşayabiliyoruz danışanlarımızla beraber.
Peki Access'in çalışma sistemi nasıldır?
Access'in çalışma sistemi mucizevi bir şey. Bunu hayatınıza bir bütün haline getirdiğinizde bütün oradaki negatif enerjileri dönüştürebiliyorsunuz. Ufacık bir söz söyleyeyim. Bugünün bana hediyeleri nelerdir? Sor bırak. Access sistemi soru sistemiyle çalışıyor. Soracaksınız, bırakacaksınız. Kesinlikle sorduğunuz soruya cevap aramayacaksınız. Sorunu sor, evrene bırak. O sana cevabını bulup gönderir zaten. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Bunun hediyeleri nelerdir? Negatif bir olay anında dahi bu olayın bize hediyeleri nelerdir dediğiniz zaman o andaki negatif enerjiyi pozitife çevirmiş oluyoruz. Bizim hayatımızın zihnimizdeki yüzde doksan beşlik duygular aslında başkalarından satın aldığımız duygular. Negatif olaylarda, negatif sözlerde o duyguyu bedenimize hapsediyoruz ve o negatif enerjiyle bu eğitimi almadığımız zaman ya da bu bilince erişmediğimiz zaman o duyguyla hapis hayatı yaşıyoruz sanki. Negatif bir olayda bu duygu kime ait diye sorup bıraktığınız zaman, sevgiyle o duyguyu sahibine iade ediyorum dediğiniz zaman o negatif enerjiden kurtulmuş oluyorsunuz.
Bioenerji nedir?
Bioenerji, her varlığın kendine ait enerjisi vardır. Enerji algılama gücü bioenerji.
Peki çakralarımız nedir?
Bizde yedi tane ana çakramız var. Kök çakra, sakral çakra, solar plexus, mide çakrası, kalp çakrası, boğaz çakrası, alın çakrası, çeperi tepe çakrası. on iki tane de bizim tali çakralarımız vardır.
Çakralarımız tıkalı olduğu zaman hangi rahatsızlıklar görülüyor?
Bizim çakralarımız tıkalı olduğu zaman bedenimizde ruhen ve fiziken belirli rahatsızlıklar ortaya çıkabiliyor. Enerji alanıyla, seanslarla bu çakraları açtığımız zaman ruhsal ve bedensel olarak şifalanmış oluyoruz zaten. Kadın hastalıkları, kalp rahatsızlıkları, boğaz rahatsızlıkları, karaciğer, akciğer, bedenimizle alakalı rahatsızlıklar aslında çakralarımızın tıkalı olmasıyla sisteme girmiş oluyor. Çakralarımızı açtığımız zaman bedensel ve ruhsal olarak da şifalanmış oluyoruz.
Peki Saliha Hanım, ortalama seans süreniz ne kadar sürüyor?
Ortalama seans süremiz bilinçaltı dilinde kişinin travmasına göre değişiyor. Yarım saatlik girdiğimiz bir seansta karşıdaki danışanın travmaları çok fazlaysa çekirdeğe inip onu şifalandırmak bazen bir iki saati de bulabiliyor. Tamamen karşıdaki insanın yaşamış olduğu negatif enerjiye bağlı, negatif olaylara bağlı. Access Bars'ta ise bizim bar noktalarına dokunmamız vardı biliyorsunuz az önceki açıklamamda da. beş ila on dakika arası kaldığımız her barda bazı barlar enerji alanları o kadar tıkalı oluyor ki on beş yirmi dakikada kalabiliyoruz. kırk beş dakika sürüyor normal seansı Access Bars'ın. Bu süreç bir buçuk saate iki saate de uzayabiliyor. Bioenerji de her çakrada beşer dakika kalmamız gerekiyor. Seans bittiği zaman çakraları zaten enerjetik olarak tekrar kontrol ediyoruz. Tıkalı olan çakra enerji olarak kendini gösteriyor. Her çakrada tekrar beşer dakikalık bir çalışma da yapabiliyoruz.
Saliha Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım bilgilendirici ve açıklayıcı bir programdır. Programı Akses'in matarasıyla kapatalım. Bugünün bize hediyeleri nelerdir? Bunun mucizeleri nelerdir? Sor, bırak. Evren sana cevabını bulsun, göndersin. Teşekkür ediyorum.